Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Büyükşehir Belediyesi Sosyal Yaşam Merkezi Halkkent yerleşkesinde incelemelerde bulundu.
Burası zemin artı 3 kat. 7 ayrı fonksiyon içerecek burası hayata geçtiği zaman. Kreşimiz olacak. 45 çocuğumuz burada okul öncesi eğitimini alacaklar. Zemin katta taziye evi var. Hem kadınlarımıza hem erkeklere ayrı olmak üzere iki ayrı taziye evi salonlarımız var. Yine emekli evimiz var emeklilerimiz için. Birinci katında buranın meslek edindirme kursları vereceğimiz atölyelerimiz var. Eğitim merkezi yani dershanelerimiz olacak. Hem LGS hem üniversiteye hazırlık için toplamda 900 öğrencimiz buradan yararlanabilecek. Çok daha güzel şeyler yapacağız. Çalışıyoruz çünkü. Burayı da çok kısa sürede yaptık. Biliyorsunuz Mersin Büyükşehir başladığı işleri çok kısa sürede yapıyor. Burayı da biz geçen yıl Şubat ayında başlamıştık. 10 ayda bu duruma geldi.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.